Amerika kudurdu, koronayı uydurdu. Amerika kudurdu, koronayı uydurdu. Çin'e gücü yetmiyor, koronaya bindirdi. Çin'e gücü yetmiyor, koronayı bindirdi. A korona, korona, Çin'e girdin zoruna. A korona, korona, Çin'e girdin zoruna. Bak dünya sus pus oldu, Amerika karına. Bak dünya sus pus oldu, Amerika karına. Amerika'da sistem, uyanmaz aptal Rüstem. Amerika'da sistem, uyanmaz aptal Rüstem. Hala dua ediyor, korona öldürüyor. Hala dua ediyor, korona öldürüyor. A korona, korona, aleme girdin zoruna. A korona, korona, herkese girdin zoruna. Dünya bak sus pus oldu, Amerika karına. Alem bak sus pus oldu, Amerika karına. Amerika korona çıktı dünya turuna. Amerika korona çıktı dünya turuna. Ölenler kurtuluyor, kalan köle zoruna. Ölenler kurtuluyor, kalan köle zoruna. A korona, korona, aleme girdin zoruna. A korona, korona, herkese girdin zoruna. Ben sende korkmuyorum, belki kalmam yarına. Ben sende korkmuyorum, belki ölem yarına. Koronayı yaradan, dünyaya korku salan, dünyaya korku salan, koronayı yaradan, alem can çekişiyor, ABD gelişiyor. Alem can çekişiyor, Amerika gelişiyor. A korona, korona, aleme girdin zoruna. A korona, korona, herkese girdin zoruna. Ben sende korkmuyorum, belki ölem yarına. Ben sende korkmuyorum, belki ölem yarına.